Baba, biz uzatmadan nikah işlemlerine başlayalım dedik.
İyice düşündünüz mü Meryem?
Bence bir mahsuru yok ağam.
Kızım beyle evlenilir mi? Laf dinleyen beri gelsin. Ne istiyorsanız yapın. Yalnız o abisine gidip usulüyle isteyeceksin. Ayıptır.
Ya baba, uğraştırma şu manyakla beni ya. Sen bilirsin. Ağam az gelsene. Burada bir şeyler dönüyor.
Ne oluyor lan?
Bilmiyorum ya.
Dağılın lan. Çekil lan.
Ağam bir bak hele.
Ne yapıyorsunuz hanımlar?
Gel Emine gel.
Yok, internet kafeye gideyim. Hazır imam şehre gitmiş. Acık mübareke bir şeyler yazdıracağım. Karılar korkuyu elime verdiler. Ben yazdırıvereceğim.
Ne diyor bu be?
Hadi hadi yok bir şey, git sen.
Aa, bilmeyeyim mi Hacer?
Neyi bilmeyeyim? Dede bilelim. Bak tepem atıyor ha.
Senin rahmetli Ali bilgisayara girmiş. Mesaj atıp duruyor dün geceden beri.
Bana bak Emine. Şimdi yolcum saçını başını. Artık çok oluyorsun sen.
İnanmasa inanma. Deli mi ne?
Dur abla dur. Dur, nereye gideyim?
Yürü lan. Yürü. Yürü.
Mustafa, bana bir mesaj geldi. Diyor ki, eğer sana vaat ettiğim darlayı vermezsem rahmetli İnternet Ali beni yanına alacakmış.
Tövbe, sahi mi ağam?
Artiste bak artiste. Yani senin haberin yok bu işten.
Yok ağam, nereden olsun?
Senin evde bilgisayarın var mı?
Yok ağam, nereden olsun?
Öyle mi? Gidip bir bakalım bakalım. Yürü. Gelin lan peşimden.
Al. Teşekkür ederim doktor bey. İyi günler.
İyi günler.
Acele seni görecekmiş doktor. Arada alıver, hali iyi değil. Geç.
Ne oldu Ömer?
Beni hastaneye yatır doktor. Elimi kolumu da bağlat.
Otur şöyle, sakin ol.
Ben eli kulağında bir cinayet işlemek üzereyim. Böyle ince ince, değişik değişik cinayetler planlayayım ben. Rüyamda, uyanıkken, kendimi Fatma'yı öldürürken göreyim hep. Çok korkayım doktor. Bir gün sahiden yapacağım diye çok korkayım. Bir şey yap, durdur beni.